Başrolde Mimarlığın Sadıkoğlu Villası bölümündeyiz.
Sadıkoğlu Villası 1953 yılında Mimar Emin Necip Uzman tarafından tasarlanıyor.
Evin kurgusu çok güzel. T'imsi L plan diyebilirim. Giriyorsunuz basamaklarla kotlardan aşağı iniyorsunuz.
İyi günler şekerim.
Evin mimari niteliği açısından tam bir orta yüzyıl modernizmini temsil eden bir yapı. Çok sade bir estetiği var.
Tedarik etmeye çalışırım efendim.
Evcilik Oyunu filminin çok büyük bir bölümü Sadıkoğlu Villası'nda çekiliyor.
O mizansenlerde mekanın ruhunu da duyumsuyorsunuz.
Başrolde Mimarlık her pazartesi beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.